Ayşe, Ayşe, bu taptadak, bu çok güzel rengi. Haklısın Loli, bu çok güzel bir renk. Aa, merhaba arkadaşlar. Biz bugün yeni yıl ağacımızı süslüyoruz. Gül, sen bu rengi seviyor musun? Evet Ayşe, evet. Tamam, öyleyse bu süsümüzü de yılbaşı ağacına takalım. Son olarak bu hediyeyi de koyuyoruz. Ayşe, ne kadar güzel bir ağaç. Evet Loli'cim, gerçekten çok güzel bir ağaç. Gülcüm, eğer isterseniz o ağacın aynısının kurabiyesini yapabiliriz. Evet, harika bir fikir. O zaman bize kurabiye yapmak için bir terazi lazım. Çünkü hamuru gramına göre kullanacağız. Bir de hamur lazım. Evet, bir de oklava ve ağaç figürünü unutmayalım. Kurabiye yapmak için bize 70 gram hamur yeter. Al Ayşe, bunu unutma. Teşekkür ederim Loli'ciğim. Hamurumuzu açmaya başlıyoruz. Evet, güzelce açıyoruz. Şimdi ağaç figürünü yapalım. Ayşe, ağaç çok güzel ama süsleme yok. Tabii ki süsleme yapabiliriz Loli. Bak, burada bir sürü süsleme var. Sarı, beyaz ve kırmızı süslemelerimiz var. Gülcüm, bu süslemelerden hangisini istersin? Kırmızı güzel. Tamam. Kırmızı süslemeni açalım. Hadi bunları ağaçlara koyalım. Çok güzel oldu. Evet, kırmızı süsleme bu kadar yeter. Şimdi hangisini kullanmak istersin Gülcüm? Sarı olabilir. Tamam, şimdi de sarı yapıyoruz. Son olarak beyaz süslemeyi de kullanabiliriz. Ağzını açalım.
Boşaltalım. Evet, beyaz süslemelerimizi de koyuyoruz. Harika görünüyorlar. Gül, sence harika olmadı mı? Evet Loli. Bence de güzel oldu. Ayşe, beyaz hamur da kullan. Beyaz hamurla da kar yapacağım Loli'cim. Şimdi kurabiyelerimizi fırında pişireceğiz. Fırının kapağını açıyorum. Dikkat et Loli, yanacaksın. Kurabiyelerimizi fırında pişiriyoruz. Daha pişmedi mi? Çok acıktım. Bir bakalım istersen nasıl olmuş. Kurabiyelerimiz pişti. Evet. Harika gözüküyorlar.